Hangi ibadet olsun biz onu yapıyoruz, onun delili olmasın. Biri bunu ispat edebilir mi? Yok. Edemez. Bütün ibadetlerin Kur'an ve sünnette delilleri vardır. Delil olmasa ibadet haram olur. Şimdi bidat neymiş kardeşler? Allah ve Resulünün şahitlik etmediği amel. Üzerinde şer'i delilin bulunmadığı bütün ameller bid'attır. Teravihe gelelim. Teravihin delili yok mu kitap ve sünnette? Buhari'de var, Müslim'de var, bütün hadis kitaplarında var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 4 gün boyunca teravih namazını kıldı. Ayşe radıyallahu anhadan hadis sabittir. Geldi, sahabeler tabi oldu. Geldi, sahabeler biraz daha fazla tabi oldu. Geldi, biraz daha fazla tabi oldu. Cemaat çoğalınca aleyhissalatü vesselam terk etti. Detaylı izahatı bu nasların tamamını anlamaya bizi sevk eder. Bid'at lügat olarak bid'atın tanımı vardır. Lügat olarak bid'at daha öncesinden benzeri bulunmayan bütün şeylere bid'at denilir. Eşya olabilir, hareketler olabilir, teknoloji olabilir, arabalar olabilir. Onun için siz bid'attan bahsederken araba da bid'attır, niye biniyorsunuz diye saçmalayan bir hoca görebilirsiniz yani. Acayip enteresan konuşan biriyle karşılaşabilirsiniz. Bid'atın kelime anlamı, kelime lügat anlamı öncesinden benzeri bulunmayan, yani benzeri bulunmayan bütün şeylerdir. Bedi'us semavati vel ard. Allah semayı ve yeri eşsiz yaratmış. Bedi' orada bid'at kavramı kullanmış. Çünkü Allah semayı ve yeri yaratırken bir benzeri yoktu. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lestu bid'a miner rusul. Ben peygamberlerden bid'at olan bir peygamber değilim. Yani Allah'ın gönderdiği ilk peygamber değilim ki beni garipsiyesiniz. Demek ki bid'at öncesi olmayan bütün şeylerdir. Bu itibarla kardeşler arabalar bid'at kapsamında olur mu? Adem Aleyhisselam'a vursanız tabii ki bid'at kapsamına girer. Hatta yani arabanın ilk arabadan önceki seneye, arabanın çıktığı seneyi ayarlarsanız bu araba önceki seneye göre bid'at olmuş olur. Telefon öyle, elbiseler öyle, her şey öyle. Fakat bizim kastettiğimiz bid'at bu değil ki. İslam alimlerinin kastettiği bid'at bu değildir ki. Amelun leyse aleyhi delilun şer'i, üzerinde şer'i delil olmayan bütün amellerdir. Allah ve Resulünün şahitlik etmediği amellerin tamamı bid'attır. Biz bunu söylüyoruz. Amel diyoruz. Şimdi kardeşler, Allah ve Resulünün şahitlik etmediği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve peygamberden görerek sahabenin amel etmediği bütün ameller, ibadetler bid'attır.
Şimdi başta biz şöyle söylememiz lazım. Dünyadaki bütün yani şeyler ikiye ayrılır. Dünya ve içinde yaşamış olduğumuz dünya iki şey ayrılır. Bir şey ya ibadettir ya da eşyadır. Mesela kardeşler bu nedir? Eşya. Namaz eşya mıdır? Namaz ibadettir. Oruç ibadettir, bardak eşyadır. Zekat ibadettir, saat eşyadır. Hac ibadettir, araba eşyadır. Eşya ayrı şey, ibadet ayrı şey. İslam alimleri Şafii, Hanefi, Hanbeli, Maliki yeryüzündeki yani İslam ulemasının üzerinde ittifak ettiği meseleler var. Demişler ki yani usulden yoksun olan insanların genelde söylemiş olduğu ibarelerdir bunlar. El aslu fil eşya el ibaha. Eşyada asıl olan mubahlıktır. İbahadır yani. Asıl olan ne demek? Yani eşyada esas haramlığı tespit edilmeyinceye kadar dünyadaki bütün eşyalar halaldir. Ancak haramlığı tespit edilirse eşya haram olur. Eşyanın içine su da girer, yiyecek de girer, içecek de. El aslu fil meşrubat el halal. Bütün içecekler halaldir. Haramlığı tespit edilinceye kadar. Onun için kardeşler içki, şarap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin ilk dönemlerinde içiliyordu ve halaldi. Niye? Çünkü haram olduğuna dair delil yoktu. Medine'de haram kılınınca haram kılındıktan sonra haram oldu. Bu şekilde. Bütün yiyecekler halaldir. Etlerdir, yiyeceklerdir, içeceklerdir. Delille tespit edilen hariç. Bütün yiyecekler. Domuz niye haramdır? Çünkü domuz etinin haram olduğuna dair ayet var. Köpek hakeza. Bütün azı dişi olan yani yırtıcı dişlere sahip olan ve yırtıcı pençelere sahip olan bütün hayvanların haram olduğu hadisle sabittir. Şayet bu hadis olmasaydı biz bunların da halal olduğuna inanacaktık. وَلَكُمْ خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Allah yerin tamamını sizin için yaratmış. Bizim için yaratmışsa asıl olan onların halal olmasıdır. Yani kullanmaya elverişli olmasıdır. Mesela bütün içecekler ayrandır, sudur, vişne suyudur, meyve suyudur, elma suyudur. Birisi de diyebilir, elma suyunun halal olduğunun delili nedir? Böyle bir şey söylerse yanlış konuşmuş olur. Ona denilir ki zaten eşyalarda asıl olan içeceklerde, yiyeceklerde halal olmasıdır. Haram olduğuna dair delil var mı? Haram olduğuna dair delil istenilir. Halalliğine dair istenmez. Eşyalarda asıl olan nedir kardeşler? Halalliktir. El aslu fil ibadat tam tersi. İbadetlerde asıl el hazaru vel men'u ve tahrim. İbadetlerde asıl bütün ibadetler haramdır. Allah ve Resulünün meşru kıldığı ibadetler hariç. Mesela biz namaz kılıyoruz.
Öğle namazı, sabah namazı, akşam namazı, yatsı namazı, ikindi namazı. Sonra bu namazların sünnetlerini kılıyoruz. Ratip namazlar, birini iki kılıyoruz. Yani mesela niye sabah namazının iki rekat sünneti var da öğlenin 2, 2, 2, 6 sünneti var? İkinden önce 2, 2, 4 var. Akşamdan sonra 2 var. Yatsıdan sonra 2 var. Kafadan yapılmamış ki. Bunlar şeriatla sabittir. Bu namazları meşru kılan şeriattır. Öğle namazı ile alakalı delil olmasaydı öğle namazı diye bir namaz çıkartmak haram olurdu. Caiz olmazdı ki. Yani ibadetlerde asıl olan bütün ibadetlerin haram olmasıdır. Bir insan bir ibadet yapıyorsa senin bu ibadetinin delili var mı? Şafii, Hanefi, Hanbeli, Malikilerde demişler ki el aslu fil ibadet el hazaru, sakınmaktır, yapmamaktır. Kur'an'da bunun delili vardır. Yani birçok ayetlerle, hadislerle bu mesele sabittir. O zaman oruç tutuyoruz, Ramazan orucu. Delili var mı? Var. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinâti minel huda ve beyinâti minel huda vel furkan femen şehide minkumuş şehre felyasumhu. Abdest alıyoruz, ibadet mi, eşya mı? İbadet. Ya eyyühellezîne âmenû izâ kumtum ilâ salâti fagsilû vucuhakum ve eydiyekum ilel merâfik. Ayet var. Yani hangi ibadet olsun biz onu yapıyoruz, onun delili olmasın. Biri bunu ispat edebilir mi? Yok. Edemez. Bütün ibadetlerin Kur'an ve sünnette delilleri vardır. Delil olmasa ibadet haram olur. Şimdi bidat neymiş kardeşler? Allah ve Resulünün şahitlik etmediği amel. Üzerinde şer'i delilin bulunmadığı bütün ameller bid'attır. Teravihe gelelim. Daha uzun uzadıya konuşmamız gerekir bu meselenin anlaşılması için. Bu özet olarak bir mukaddime yapmış olalım. Teravihin delili yok mu kitap ve sünnette? Buhari'de var, Müslim'de var, bütün hadis kitaplarında var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 4 gün boyunca teravih namazını kıldı. Ayşe radıyallahu anhadan hadis sabittir. Geldi, sahabeler tabi oldu. Geldi, sahabeler biraz daha fazla tabi oldu. Geldi, biraz daha fazla tabi oldu. Cemaat çoğalınca aleyhissalatü vesselam terk etti. Sonraki gün dedi ki benim namaza çıkmamamın tek sebebi sizin rağbet etmeniz. Korkarım ki Allah bu namazı bize farz kılsın. Korkudan dolayı gelmedi. Farz kılınma korkusundan dolayı. Gelmemenin illeti nedir? Farz kılınma korkusu. İllet budur. Peygamber kıldı mı? Kıldı. Sahabe onunla kıldı mı? Kıldı. Bu amelin geçmişte peygamber vaktinde delili var mı? Var. Yapılmış mı? Yapılmış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmayın dedi mi? Kendisi yaptı, sahabe yaptı. Tamam. Sonra neden kaldırıldı?
Farz olur diye. Peygamber vefat etti. Ömer İbn-i Hattab geldi. Dedi ki devam edelim. Niye? El hukmu yeduru ma'a illetihi vücuden ve adema. Hüküm illetle beraber döner durur. İllet varsa hüküm var. İllet yoksa hüküm de yok. Niye Ramazan kaldırıldı? Farz olur. Peygamberin vefatından sonra bir şey farz olur mu? Olmaz. Korku bitti mi? Ramazan'a devam. Bu şekilde kardeşler. Bu şekilde Ramazan tekrardan devam edildi. Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anhu namazı devam etti. Bunun bir delili var. Buhari'de var. Peygamber yapmış, sahabe yapmış. Ondan sonra insanlar tekrardan yapıyordular. Korkudan dolayı bu hadisi okuyan ve bu hadisi dinlendirenler bu meseleyi de biliyorlar. Farziyet korkusundan dolayı terk edilmiş. Peki Ömer İbn Hattab ni'metil bid'atu hazihi, bu ne güzel bid'attır demiş. İslam alimleri icmaen. Şeyhülislam rahimallahu teala İbn Teymiye, İbn Receb'ül Hanbeli, Şafii alimleri, Hanbeli alimleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el muradu bil bid'ati huna bid'atun lugaviyetun la bid'atun şer'iyye. Lugavi bid'attır, şer'i bid'at değildir. Lugavi bid'at o da kendi arasında ikiye ayrılır. Yani bunun tafsilatlı bir şekilde izah edilmesi lazım. Nispi olan bid'at, yani şu zaman diliminden şu zaman dilimine kadar unutulmuş olan bir amel olduğu için ben onu canlandırdığım için ona böyle bir bid'at denilmiş. İslam alimlerinin genel görüşü budur. Ama şer'i bizim İslam dininde kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr, her bid'at sapıklıktır. Her sapıklık ateştir. Bu bid'atın tanımı bütün alimlere göre şeriata delili olmayan ameldir. Bak bid'atın tanımı nedir? Şeriata delili olmayan amel. Soruyoruz hacı amcaya, soruyoruz Molla Efendi'ye, bunun delili var, bu nasıl bid'at olacak? Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aleykum bi sünneti, benim sünnetime uyun. Ve sünneti hulefâ-r raşidîn el mehdiyyin, Mehdi ve Raşid olan halifelerimin sünnetine de uyun. Peygamber bize dedi ki Ömer'in yaptığı zaten size bir sünnettir. Nasıl bid'at olacak? Ve Ömer İbn-i Hattab radıyallahu teala anhu'nun bid'at işlediğini, o şer'i bid'at işlediğini söylemek bir insanın kendini iman ehli olarak adlandıran diline nasıl yakışır? İslam alimlerinin tefsirine, bu hadisin yorumuna baktığınız vakit bunun şer'i bir bid'at olmadığını, lugavi bir bid'at olduğunu, Peygamber Kur'an'da geçen lestu bid'an miner rusul, ben peygamberlerden bid'at olan bir peygamber değilim. Bedi'us semavati vel ard, bu tabirle buradaki tabirler aynıdır. Yani lugavi olan sözlükteki anlamıyla bid'attır. Şeriattaki anlamı ma lem yedullu aleyhi delilun şer'iyyun, şer'i delilin işaret etmediği, şer'i bir delilin kendisine hüccet olmadığı bütün ameller bid'attır dediğimiz bid'at kapsamında değildir. Vallahu ala ve a'lem.
Yani kısacası kardeşler, Ömer İbn Hattab'ın sözü normal bir sözdür. Bid'atul hasene meselesine delil olmaz. Kim Malik, İmam Malik rahimallahu teala bu sözü, bu meseleyi Ömer'den aktardığı halde İmam Malik ne diyor? Men ibteda'a fil İslami bid'aten, kim İslam'da bir bid'at çıkartırsa, buradaki bid'at şer'i bid'attır. Ve yaraha haseneten, buna hasen ismi verirse, fakat za'ame, şunu söylemiş olur. Enne Muhammeden khâne risale, Muhammed peygamberliğe ihanet etmiştir. İmam Malik diyor, bid'at-ı haseneyi kabul eden bu anlamda bu sözü bu şekilde kullanmış. Yani bu peygamber döneminde olması gerekirdi. Peygamber bunu söylemedi, unuttu veyahut da eksik söyledi veyahut da bilmedi. Şimdi biz yapıyoruz ve güzeldir. Ama peygamber ve sahabe bundan mahrum olmuş. Madem ki hasense nasıl bir şey güzel olur ve peygamber ondan mahrum olur? Bir şey nasıl güzel olur, Ebu Bekir ve Ömer ondan mahrum olur? Senin gibi bir adam onu yapar. Yani insan gerçekten de biraz düşünse, aklı salim düşünse böyle biraz, bid'atul hasene yani insanın kalbine çok çirkin gelen bir ameldir. Allah Azze ve Celle ve mâ kâne rabbuke nesiyye, senin Rabbin unutkan değil ki. Allah Azze ve Celle unutkan değildir. Eğer bu amelde hayır olsaydı, bu amel sevap ameli olsaydı Allah bunu da söyleyecekti. Bunu da meşru yapacaktı. Sonra peygamberden bir yıl sonra gelmişsin. Ne zararı var? Ben de sana diyorum ki faydası varsa Allah niye eksiklik yapmış? Hadi mantıksal konuşuyoruz. Horoz gibi dövüşelim. Ne eksikliği var? Allah niye eksik yapmış o zaman? Ne zararı varsa? Peygamber niye eksik yapmış ki o zaman? Böyle olur mu kardeşler? Bu delilerin dinidir. Bu aklı mantığı çalışmayanların dinidir. Böyle bir din, böyle bir yöntem, böyle bir delil olmaz. Şeriat. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ فَاتَّبِعْهَا. Câthiye 18. Ey peygamber, biz seni dinde bir şeriat üzere kıldık. Yol üzere kıldık. فَاتَّبِعْهَا, o yola tabi ol. وَلَا تَتَّبِعْ سَب۪يلَ وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Bilmeyenlerin havasına uyma. Bid'atçilerin hepsi cahildir ve onların havalarına uyulmaz. Vallahu a'la ve alem.